Baba peki sünnetin nakline yapılan eleştiriler hakkında ne düşünüyorsun?
Oğlum burada da hadislerin naklinin şüpheli olduğu algısı oluşturularak sünnetin zayıflatılması, tartışılır hale gelmesi amaçlanıyor. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatını bir hayal edelim. Peygamber Efendimizin ev halkıyla, ehli beytiyle yalnız geçirdiği zamanlar var. Yolda yürürken rastladığı kişiler var. Birkaç kişiyle beraber bir yere gittiği zamanlar var. Sayılamayacak kadar çok insanın arasında bulunduğu, namaz kıldırdığı, hutbe okuduğu, vaaz ve nasihat ettiği zamanlar var. Ve Peygamber Efendimiz buralarda konuşuyor, dinimize ait bir hususu ortaya koyuyor. Şimdi sana bir soru. Peygamber Efendimiz evde hanımıyla yalnızken, mescitte birkaç kişi yanındayken, yolda rastladığı bir kişiyle yaptığı konuşmalar, veda haccında binlerce kişiye irad ettiği veda hutbesi, bunlar arasında nasıl bir fark görüyorsun?
Baba Peygamber Efendimizin yanında farklı sayıda insan var. Bunların hepsi Peygamber Efendimiz'den hadis rivayet edebilir.
Evet, edebilir oğlum. Peki bu rivayet edilen hadislerin intikal açısından bir fark olur mu?
Bence fark olur, tam bilmiyorum fakat.
Kesinlikle olur. Sayısız insanın duyduğu ve sayısız insandan intikal eden tevatür derecesindeki hadislerle yolda rastladığı ve doğal olarak bir kişinin veya birkaç kişinin rivayet ettiği hadisler intikaldeki kuvvet bakımından aynı olmaz. Hani ilmin yollarından birine ne demiştik? Doğru haberdi. Yalan üzere toplanması mümkün olmayan topluluğun verdiği haber gibi demiştik. Tarihte Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmiş olmasının gerçekten var olduğunun bir hakikat olarak kabul edilmesi gibi Peygamber Efendimiz'den sayısız insanın aktardığı hadisler tevatür hadislerdir. Bunları inkar eden Peygamber Efendimiz'i inkar etmiş olur. Ve Peygamber'e inanmayan biri Müslüman olamaz. Buna karşı ne kadar temiz, ne kadar dürüst olsa bile yalan söylemesi mümkün bulunan, ki biz peygamberlerden başka herkesin yalan söyleme potansiyelinin olduğunu kabul ederiz. Masumiyet sıfatı sadece peygamberlere aittir. İşte böyle tek bir kişinin, ne kadar dürüst olursa olsun, tek bir kişinin Peygamber Efendimiz'den naklettiği hadislere biz ehad hadis deriz. Ve bunları inkar edenlere de dinden çıktı diyemeyiz. Nitekim bunlar o hadisi inkar ederek Peygamber Efendimiz değil de onu rivayet edeni yalanlıyorlar aslında. Peki tevatür seviyesine ulaşmamış hadisleri inkar edebilir miyiz? Asla. Usulü hadisin kendine has metodolojisi var. Böyle bu ilimleri bilmeden hatalı mantık yürütmelerle hadisleri inkar etmek insanın ahirette felaketine sebep olur. Biz ehad, meşhur, tevatür, üç tür hadisle kabul eder, bunlarla amel ederiz.